Arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Please Donate'da Robux satmayı göstereceğim. Tamam, şunları bir yazıyorum arkadaşlar. Mehmet Yağız Kekli. Tamam. Yazdım. Şimdi gelin yazacağım. Arkadaşlar, size göstereceğim hatta arkadaşlarımla. Şimdi arkadaşlar. İlk önce şöyle bir hızlı olalım. Evet arkadaşlar. Mesela görüyorsunuz zaten bu oyuna girdiğinde böyle şeyler oluyor. Bunları böyle tıkladığınızda bir şeyler çıkıyor. Bunun için Robux olma lazım. Dur şunlara. Ya bunlar başla diyor. Başladım zaten. Başladım zaten ya. Bunlar anlamıyor. Tabii ki de sesimi duymuyorlar ondan. Buraya tıkladığınızda alabiliyorsunuz. Videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.